Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında Çaykur Rizespor'u konuk eden Galatasaray, lig tarihindeki dört bin golünü attı. Karşılaşma öncesi üç bin dokuz yüz doksan dokuz golü bulunan Galatasaray'da, yirmi dakikada fileleri havalandıran Davinson Sanchez sarı-kırmızılı kulübün tarihine geçti. Süper Lig'de toplam iki bin iki yüz otuz altı maça çıkan Galatasaray'ın lig tarihindeki bin golünü Turgay İnan, iki bininci golünü ise Hakan Ünsal kaydetti. Sarı Kırmızılı ekibin Süper Lig'deki üç bininci golü, Ankaragücü'nün eski oyuncusu Jan Rajnoch'un topu kendi ağlarına göndermesiyle geldi. Galatasaray'ın dört bininci golüne imza atan Davinson Sanchez, maçın ardından yayıncı kuruluşa açıklamalar yaptı. Kolombiyalı yıldızın açıklamaları şu şekilde: mutluyuz. Tabii ki sonuç için bunu söylüyorum, bazı anlarda gerçekten zor bir maç oldu ama takım devam etmesini bildi. Çok uzun bir sezondan bahsediyoruz, böyle maçlarda aslında gelişmemize yardımcı olur. Biz bilinçli, büyük oyuncularız. İlk refleksim, daha iyisini yapabilirdik, demek oluyor. Çok uzun bir sezon, form bulacağız, oyunumuzu tekrardan oturtacağız. Transferler oluyor çünkü Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Önemli olan kazanmamız ve kazanmaya devam etmemiz. Takıma yardım etmek önemli. Nasıl olursa olsun yardımcı olmak gerekiyor. Sayılar tarihi şeyler. dört bininci gol olduğunu bilmiyordum. Önemli olan şey Galatasaray'ın üç puan almasıydı ve lider olarak devam ediyor olmamızdı. Böyle üç puanlar aldıkça da güven kazanmaya devam ediyoruz. İlk ayımızı bu şekilde tamamlamamız önemliydi. Milli araya da şimdi iyi duygularla gideceğiz. Sezon çok uzun, bu yolda takımımıza yardım ettiğimiz zaman mutlu olmamız gerekir diye düşünüyorum. Tırnak işareti.